Eyle. Vücutlarımıza sıhhat ve afiyet ver ya Rabbi. Hanelerimizi bereketlendir ya Rabbim. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle ya Rabbim. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, tilavet ettiğimiz Mevlid-i Nebevi'yi, aralarda getirdiğimiz salavat-ı şerifleri, yapılan izzet-i ikramları ve biz bilhassa indirilen hatm-i şerifi dergâh hazretinde kabule karin eyle. Öncelikle onlardan hasıl olan sevabı, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, hepimizin muhtacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'in ruhuna hediyeledik. Kendisinden şefaat talep ediyoruz, kabule karin eyle ya Rabbi. Diğer peygamberlerimizin, sahabilerin, tabilerin, tebe-i tabilerin, müçtehitlerin, müfessirlerin, ulema-i şakirlerin, şühedaların, İslam'a hizmet edip de geçmişlerimizin, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile ve gönülden gönüle ulaştıranların, hocalarımızın, öğretmenlerimizin, ölmüşlerimizin, Çanakkale'mizi geçitmez eden şehitlerimizin ve bilhassa şu mabede gelerek senin rızanı kazanmak için ibadet edecek olan bu kardeşlerimizin de ölmüşlerimizin ruhlarına hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Onların kabirlerini purnur eyle, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bilhassa bu cennetin düzenlenmesine vesile olan kardeşimizin de bütün ölmüşler ruhlarına hediye etsen vasıl eyle. Aralarından ayrılan eşi Hacı Hacer Kunda ruhuna hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerin, yapılan izzet-i ikramların, indirilen hatm-i şerifin yüzüsü hürmetine, onun kabrini purnur eyle. Makamını cennet bahçeleri bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan hepsi muhafaza eyle ya Rabbi. Bazı yüzlerinin ağaracağı, bazılarına kararacağı günde sen onun ve bizim yüzlerimizi ağ, gönülleri pak olan kullarından eyle ya Rabbi. Amel defterlerinin verileceği günde sen onun ve bizim amel defterlerimize sağ tarafından verilen kullarından eyle ya Rabbi. Sol tarafından verilip de ızdırap gören kullarından eyleme ya Rabbi. Ya Rab, herkesin anasından, babasından, çoluk çocuğundan, kardeşinden kaçacağı günde ümmeti, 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 ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi bana bağışlamadığın müddetçe şuradan kalkmam diyecek olan Peygamberimizin sancağı altında Hacer kulunu ve bizleri haşr-ı cem eyleyip Kevser havuzundan kana kana, doya doya içmeyi hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rab, her, her zaman kıyamet gününde nefsi nefsi diye herkesin feryat ettiği bir anda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in liva-i hamd sancağı altında buluşmamıza hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere bu dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizleri cehennem ateşine muhafaza eyle. İyilerle birlikte bizleri cennetine dahil eyle ya Rabbi. Hesap gününde bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Bizlere merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Günahlarımızı meccanen affeyle. Kusurlarımızı, ayıplarımızı Settar isminde örtüver ya Rabbi. Ya Rabbi, nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, bütün kötülüklerin şerrinden, insanların şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri bu dünyada Müslüman olarak getirerek şu dünyada bu zamana kadar Müslümanca yaşamamızı sağladın. Bundan sonraki hayatımızda da Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeyi ve bilhassa hep beraber buyurun canı gönülden Eşhedü en la ilahe İllallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. Ahir ve akıbetimizi hayırlı eyle ya Rabbim. Bütün ölmüşlerimizden sen razı ol ya Rabbim. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da ve Peygamberimizin huzurunda Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualarla beraber ilhak ile müstecab eyle ya Rabbim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.